Zeynep pastayı çok seviyormuş diye duydum.
Zeynep sana pasta geldi. Doğan'a Doğan'a.
O zaman Hülya Hanım'a bence.
Hülya yer. Yalar da.
İçeriye götürelim de onu servis edelim abi.
Abi tamam, servis edelim onu biz.
Evet abi, servis edelim.
Sen bırak abi, sen içeri git.
Peçete var, ver, peçete var.
Gel abi içeri git. Nerede peçete?
Peçete orada bak.
Neyini alacak?
Tadını parçaladılar ya. Nasıl yersiniz?
Kendisine yedirdik.
Burcu iyi çek Hülya Öksüz'ü. O sonra yemiyorum ben.
Hayatım boyunca bir şey söylemek istiyorum. Hep Zeynep'i yemek istemişim.
Yediniz.
Buyurun işte bu fırsatta belki.
Şu gözünü falan bir çıkarabilir miyim ya? Ne olur ya.
Tabii tabii.
Ortadan ortadan.
O kadar mı ya?
Yok ne olur. Şimdi kıyamam ya.
Değil mi o kadar?
Ucundan azıcık yesem yeter. O benim ömrümü yedi ya. Azıcık kenarından yiyeyim ben de.
O kadar uğraştık, biz de yiyelim değil mi arkadaşlar?
Ayıp, ayıp, ayıp lan.
İçeriye götürelim de servis edelim. Bir şey olmaz ya.
Onu garsonlar servis eder ya.
<laughs> Yani bu kadar bayansınız. Mutlaka birisi servis eder herhalde.
Bak sen ev hanımlığı da yapıyordun diye biliyordum ama.
Burada mı servis edeceksin abi?
Sonra diyorsun ki yemiyorum ben.
Kes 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 kes.
Abi ne yapıyorsun? Ne yapacaksın sen?
Güzellik edeceğiz.
Ayıp, Zeynep yenir mi o kadar?
Zeynep'i yemeyeceğim, etrafını yiyeceğim.
Etrafındakiler bizleriz.